Bu mevsimler hep de yalancı baba. Sonra hep kar yağıyor. Sonra hep kızıl kıyamet. Senin saçlarına kar yağmaz mı hiç? Senin bıyıkların donmaz mı tipilerde? Sen üşümez misin baba? Sen üşürsen ben ağlamaz mıyım? Ayaklarına kapanayım. Bu karda kışta yolu tutma. Baba, ne olur gitme. Baba bak vallahi masallarım kahramansız kalıyor. Zambaklarım soluyor, zümrüt kanatlı kuşlarım ölüyor. Baba, ben bu saklambaç oyununu hiç sevmiyorum. Sağım solum sobe. Nereye saklanıyorsun böyle? Seni hiçbir yerde bulamıyorum baba. Baba kurban olayım. Bana bu oyunu oynatma. Baba, ne olur gitme. Neden en çok sen gidiyorsun? Neden en çok ben seni özlüyorum? Baba, görmüyor musun bulutlar çok karanlık. Ceketin ıslanır. Ayakkabın su çeker. Ve sen de beni özlersin sırılsıklam. Baba, vakit akşam. Gel inat etme. Baba, ne olur gitme. Baba sen gidiyorken ben hiçbir şeyi anlamıyorum. Göklerden çağrılmak ne demek? Yeni bir dünyaya doğrulmak da ne? Baba, bulutlara binmek ne? Gök kuşağın altından eğilip geçmek. Kanatlı atlar ne demek baba? Baba dizlerine kapanayım, beni itme. Baba, ne olur gitme. Baba senin aldığın bu pantolon bir gün yırtılır. Bu ceketin rengi solar. Bu ayakkabı delinir biliyorum. Sonrası ne olur baba? Baba bir daha gözlerime hiçbir zaman böyle bakmaz. Hiçbir zaman büyüyemem ben sensiz. Baba, bu film başlamadan bitmiştir, bunu unutma. Baba, ne olur gitme. Baba, beni unutma. Baba, beni unutma. Beni unutma baba.